Kardeşimiz gerçekten konsoloslukta da yakalanmış galiba. Kendini de açıklamışsın, biri yakalamış. Kardeşimiz Chaby evleniyor hayırlısıyla. Gelin de burada ama şimdi içeride mi? İçeride izliyor herhalde.
Aynen.
Uzun süreli bir birliktelik ve Trakya'ya damat gidiyorsun.
Damat gidiyorum.
Nasıl gidiyor?
Umarım yerel haberler falan haber yaparlar, bekliyorum. Çünkü <laughs> yapıyorlar yani, Trabzon'a damat giden Koreli diye bir caps gördüm mesela.
<laughs> Ama Trakya'ya damat giden Koreli şu an güzel olur.
Yani evet, yoktur diye tahmin ediyorum.
Peki nasıl gidiyor şu an? Adetler, isteme, gitme oraları yaptın mı?
İşte 3 gün 4 gün sonra kız istemeye gidiyoruz.
Biliyor musun?
Abi işte yavaş yavaş YouTube'dan baka baka. <laughs>
<laughs> Adetleri. Bakalım neleri biliyorsun? Bizi birkaç soruyla seni bir test etmek istiyoruz.
Tamam.
Evlilik testi. Kız istemede kahveye ne atılır?
Tuz.
Güzel. Şeker, tuz, beyaz çikolata, karamel demişiz.
Ne?
Tuz. Doğru cevap. Yok hayır, bu seçenekler.
Ha.
Kayınço kime denir? A. Eşinin babasına, B. Eşinin erkek kardeşine, C. Eşine.
O da burada. Eşinin erkek kardeşine.
Evet, kayınço.
Yani kayınçom benim.
Bravo. <laughs> Sahiplenmişsin konuyu da ama.
Tabii tabii. O da bana ne diyordun?
Kayınço.
Enişte mi diyordun? Yani aynen.
Düğünlerde popüler olan dans hangisidir? Damat alayı, baldız horonu, kayınpeder kolbastısı.
<laughs> Damat alayı tabii.
Damat alayı.
Ama diğerlerini merak ettim.
Hangisi kına gecelerinde söylenen türküde geçen sözlerden biri değildir? Babamın bir atı olsa, binse de gelse, yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, yüksek yüksek tepelere çadır kurmasınlar.
Abi kına gecesini çalışmadım çünkü sanırım benimle alakalı değil diye biliyorum.
Değil. Sen sadece kendinle alakalı olan şeyleri mi çalıştın?
Kına gecesine ben gitmiyorum bildiğim kadarıyla.
Kına gecesine basıyorsun.
Basılıyor mu kına gecesi?
Trakya'da gidilmiyor.
Basılıyor.
Gidiliyor mu?
Hayır, Trakya'da yok mu? Vardır. Kına gecesine erkekler, kına gecesinde erkekler de toplanır bir yerde eğlenir. Erkekler finalinde kına gecesini basarlar. Ey, diye böyle.
Baya belalı bir olay ya.
Aşırı coşkulu bir şekilde böyle. Gereksiz bir coşkuyla basarlar.
<laughs> Vallahi bilmiyordum abi.
Tabii. Vallahi.
Ama o çadırlı bir şeydir büyük ihtimalle.
Çadır <laughs> değil. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Bilmiyor musun? Yüksek yüksek tepelere ev kurmasın. Bilmiyor musun?
Gerçekten ben bazı şeyleri bilmiyormuşum ya.
Ama sen çok biliyor gibi duruyorsun. O yüzden de şimdi deyimler oynarken hiç bilmediğini anladım ben de.
Benim yeteneğim o olabilir abi. Biliyormuş gibi yap.
Biliyor gibi <laughs> biliyor gibi gözükmüyor da çok iyi. Eski geleneklere göre damadın gelin duvağını açtıktan sonra verdiği hediyeye ne denir?
Hediye.
Hadi.
Trick question bu. Hediye direkt.
Bir daha, bir daha abi soruyor. <laughs> Sanki
Eski geleneklere göre damadın gelinin duvağını açtıktan sonra verdiği hediyeye ne denir?
duva ne demek abi?
Duvak.
Duvar, duvar.
Duvak, duvak.
Oradaki örtü gibi şey.
Ha, örtü, öpücü.
Gelin örtüsü olur böyle.
Öpücük denir yani. Var. Bir şey söyleyeceğim. Benim de aklıma duvağı açtıktan sonra.
Öpücük. Hoş geldin bonusu, duvak açılış masrafı, <laughs> yüz görümlüğü.
Ha, yüz görümlü.
Yüz görümlüğü.
Hediye mi oluyor?
Seçenekleri söyleyince biliyorsun, o yüzden seçenek söylemeyeceğim.
Evet evet.
Adetlere göre kız tarafı aşağıdakilerden hangisini almak zorundadır?
Yatak odası takımı, halı ve perdeler, gelinlik.
Gelin hepsini.
Kayınpeder izliyor, ona göre söylüyor.
Hayır hayır, yatak.
Bak dinleme.
Yatak odası.
Hiçbirini.
Ha, yatak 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 odası.
Yatak.
Kız tarafı
Yatak odası.
Yatak odası.
Yatak odası mecbur.
Evet.
yatak, ben de bilmiyorum bunu. Yatak odası mı?
Yatak.
Yatak odası mı?
Kız yatak odasını alır.
Doğru.
Halı ve perdeler ne ya? Evet. Halı ve perdeleri kim alıyor?
Onu adama kitler.
Erkek tarafı mı alıyor? Kim en pahalısı neyse? Erkek tarafı mı? Ha. Yatak odası takımı. Yatak oda...
Kore'de tam tersi abi.
<laughs> Ya evet. Evet. Düğünde davetlerini yeni evli çifte hediyelerini verdikleri törene ne ad verilir? Ödül töreni, <laughs> takı töreni, biz onlara ne takmıştık, onlar bize ne taktı töreni.
Üçüncü takı töreni. Ama şöyle bir şey var.
Şimdi takı töreni, siz ikiniz bir düğüne gidip bir şeyler taktınız mı? Daha önce.
Takmadık abi.
İşte şimdi sıkıntı var. Yani insanlar, onlar bize ne taktı, biz onlara takmayalım diyecekler.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Benim akrabalarım Kore'de. Şimdi çoğu gelemeyecekler maalesef. Ama sene işte Kore'de bir daha yapmayı falan planlıyoruz.
Bir sene sonra Kore'de bir düğün daha.
Evet.
Ha.
Böyle bir evde, bir deplasmanda.
<laughs> Çok güzel deplasman galibiyeti.
Öyle bir şey.
Peki mesela böyle soruyoruz, Kore'de mesela var mı böyle çok garip bir adet?
Ya aslında benziyor ama bu kadar detay değil tabii. Yani yatak odası, halı perde, kim alacak, kim... Biz bu arada öyle değiliz.
Derecek yok.
Sağ olsun kayınpederim, kayınanam hep içli dışlı oldu.
Kayınanam.
Kayın.
Doğru mu diyorum ya?
Doğru doğru.
<laughs> Gerildim şimdi.
Kaynanam. Biz onu yıllarca kaynattık, kaynanam oldu ama kayınanam diye sen ayırabilirsin. Peki altın takılıyor mu Kore'de?
<laughs> Takılmıyor. Biz de nakit çalışıyoruz. <laughs> Gerçekten ama.
Keş.
Zarfın içine nakit koyup veriyoruz.
Veriyorsun.
Aynen.
Nereye takıyorsun? Veriyor musun direkt?
Yok takmıyoruz abi. Girişte veriyoruz. İsim soyisim yazıyoruz zarfın içinde.
Giriş ücreti gibi bir şey. Düğünün girişi gibi. Enteresan.
Ah gibi aynen.
Böyle yüz görümlülüğü falan gibi detay bir adet var mı? Detay.
Ya çok detay var. Ama ben Kore'de daha önce evlenmediğim için abi. <laughs>
Adetleri ama yaşamasan da yaşayandan bilirsin yani.
Abi
Çok ilginç bir Kore adeti var mı mesela? Bizim de kesin gittiğimizde yapacağız ve ya gittiğinde Kore'ye Gülce'nin de böyle şaşıracağı çok şey var mı böyle?
evlendiğin de mi? Erkek damadı dövüyorlar abi önceki gün.
Biz de dövüyoruz o ya. Biz de dövüyoruz.
Öyle mi?
<laughs> Yapmayın ya.
Biz de dövüyor.
Niye söylediniz ya?
Aa, <laughs> niye söyledin
Biz onu
Biz ne
abi?
halledecektik.
planlıyorduk biz? Bozdunuz şimdi.
Çat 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 girecekler sana bir.
İçerik de o ya.
Sırtına mırt.
Hadi ya.
İçerik olarak.
İçerik abi.
Daha hamama götüreceğim ya. Yapmayın arkadaş.
Yani abi evlenmeyi de şey yapıyorlar artık, malzeme olmuş durumda size değil mi?
Size her şey içerik tabii değil mi? Şimdi öyle bir durum var yani.
E tabi.
Abi.
Abi çünkü YouTuber'lar şu an yalandan evleniyor ya. Seninki bayağı gerçek, artık inanmayacağız biliyor musun yani?
Aa.
Enes Batur geldi işte evleniyor falan, yalandan bir şey yapıyor. Oğlum yemiyoruz falan dedim ama.
Evet evet. Ben gerçekten evleniyorum.
Gerçi evleniyorsun değil mi?
Evet evet.
Prim içinde de evlenmez ama.
Gelip döveceğiz. Hı?
Prim içinde düşünsenize, Trakya'ya gidiyorum geliyorum prim için ama.
Evet. <laughs> Öyle güzel prim diyorsun ki. <laughs> Seni yeriz ya. Normal bir saç şeklinden çok daha pahalıya patlayan düğünlere özel saç şekline ne denir?
Gelin saçı. Başı mı?
Gelin <laughs> başı.
Gelin başı.
Gelin başı, gelin başı ha.
Gelin saçı, gelin başı, damat tıraşı.
Gelin başı.
Gelin başı. Tamam, son soruya geliyorum. Düğünlerde oynamak istemeyenleri ikna etmek için söylenen söz nedir?
Hadi kalk.
<laughs>
Hadi kalk.
Ya bence daha doğru cevap.
Ama
Hadi kalk.
şıkta ne vardı ki?
Çok güzel.
Şıklar geliyor.
Şıkları söylüyorum. Oynamayanın ben ta... <laughs> Bu çok kötü.
Oo,
Güzel o.
O olmalı.
Bu çok ağır bir şık olmuş. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar.
Sabah, sabah.
<laughs> Sabaha kadar oturmaya mı geldik?
Sabaha kadar. Ha, oturmaya mı geldik tabii.
Oturmaya mı geldik? Evet. Nikah kıyılırken gelin damadın neresine basar?
Ayak.
Tamam.
Bir tane bildiniz.
Eski geleneklere göre gerdeğe uğurlanan yeni evli damadı arkadaşları ne yaparlar? Demin söylediğimiz gibi
Döverler.
Döverler.
ciğerlerini
Ben bilmiyordum ama Türkiye'de dövdüklerini.
dökene kadar yumruklarlar. Bu vardı tabii.
Bu neden var mesela bu gelenek?
Bu
Bu gelenek ne kadar güçlü olduğunu göstermek. Yani bak 10 kişi adama daldı, hala bu adam gerdeğe girebiliyor gibi. Evet, alt metni bu yani.
Bunu atlatamayanlar var mı abi harbiden öyle?
Bence bu mesela gelenek diyoruz ya, bence önceden mesela hani ölmeyen olur ya böyle, hani bayılmayan na veriyordur, devam ediyor.
devam ediyordu.
Bayılmayanı kıza veriyorlardır ama bayılan oluyordur bence.
Eser abi sizi dövdüler mi?
Abi ben dövdüm ya. <laughs> Ben. Allah razı olsun. Chabby'nin ödülü gelsin bakalım bildiği sorulardan. Getirin abi. Al bakalım. Adetlerle ilgili Chabby'nin bildiği
Nasıl?
yılın en bize benzeyen yabancı damadı ödülü Chabby EYS hatırası olarak kardeşim.
Ya.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim inşallah.
Abi çok teşekkür ederim.
Düğüne de çağırırsın ha. Ha?
Abi Trakya'da, Çorlu'da mütevazi şeklinde ailemizle.
Nerede? Trakya'da mı yapacaksınız? Ha, gelmeyeyim. Şu an öyle anlaşıldı, tamam.
Abi ya yoğunsunuz diye.
İyi başarılar, iyi eğlenceler, tamam. Yok sağ ol kardeşim, tamam ya, eyvallah ya.
Ben yine davetiye yollayayım size.
Eyvallah. Bir de biz ünlüyüz, geldiğimiz yere büyük altın götürmek zorundayız, öyle düşün.
Çok teşekkür.
Büyük altında gelecektim yani.
Hakikaten ya.
Şimdi öyle sahte şitle takıl. Hiçbir <laughs> sıfır değeri var onun. Sıfır sıfır.
Gitti tam alt.
<laughs> Gitti tamam.
<laughs> Bugün de artmış.
Oğlum altın da acayip biliyor musun? Ben de hani çağırmadığına çok sevindim. Alt çok pahalı şu an.
Öyle.
Yenge de dur bir dakika. Yengeyle de bir konuşacağız şu an. Yenge alkış. Yenge çıktı alkış. Mikrofonu versene bir.
Ver mikrofonu Gül. Trakya'nın gülüyle konuşalım bir ya. Gülce atıyorum. Evet.
Merhaba. Gidiyor mu? Ben ha tamam tamam.
Bir, duydun mu? Evet.
Ne düşünüyorsun?
Güney Kore'lerden buldum bir <laughs> damadı getirdin.
Damat alıyoruz. <chuckles>
Ailenin şeyi ne?
Neyi?
Ne?
<chuckles>
<laughs> İlk gördüğündeki tepkisi.
Ya ama biliyorlardı zaten, öyle pat diye getirmedi.
Nasıl alıştırdın? Mesela ilk söyleme anı merak ediyorum. Yani Kore'den birini hani bulmak yani çok zor ya şu an yani.
Aslında annem Chaby'yi zaten izliyormuş.
He.
ATV'den ama ben hiç izlemedim onu.
Sen elin oğlunda meşhurdun
Elin ol.
Evet.
tanıştığınızda.
Ya işte ben, Gülce beni tanımıyordu. Ama Gülce'nin annesi beni izliyor.
<laughs> Tanıyor. <laughs> Çok iyi. Büyük avantaj ama o. He.
Aynen.
Biriyle görüşüyorum işte, Koreli falan dediğim anda aa o çocuk mu falan diye zaten direkt döndüğü için.
Süper. O direkt kanı kaynadı o zaman, ısındı.
Evet yani çok anlatmama gerek kalmadı. O zaten bayağı izlemişti.
Evet, süper. Şimdi nedir durumlar, hazırlıklar falan?
Çok seviyorlar şu an.
Seviyorlar mı?
Evet bayağı işte 3 haftadır her hafta bir 4 gün falan beraber kalıyoruz aynı evin içinde.
Gidiyor, şeye mi gidiyorsunuz? Çorlu'ya gidiyorsunuz.
Çorlu'ya gidiyoruz evet.
Süper. Düğün hazırlıkları nerede yapacaksınız? Çorlu'da.
Çorlu'da yapıyor.
Adetleri falan uygulatıyor musunuz kardeşimize?
Yarım yamalak onlara ya abi şimdi şey çok zor oluyor mesela. O aileye de aktarmak çok zor. Ben Korece bilmiyorum. Hani bir şey söylediğimde böyle ne alaka ya niye bunu yapıyorsunuz da olsun istemiyorum.
He. Bir de aileye anlatacak. Senin aile konuyla ilgili buradalar mı?
Burada.
Buradalar ha.
Aynen aynen. Göztepe'de oturuyorlar abi.
Ay şu an <laughs> ya, inanılmaz. Çok alışmış olma. Göztepe'ye yerleştiler.
Tabii tabii. Ya biz beraber geldik zaten. Ben babamın işten gelmiştim.
He.
Türkiye'ye 14 sene önce.
He, hatırlıyorum konuştuğumuzda.
Aynen.
Evet. İşle ilgili geldi. Onlar Göztepe'de yaşıyor. Bir tek anne baba mı?
Aynen.
Düğüne kimler gidecek sizden?
Bir de kardeşim. Evet, bir de kuzenim gelecek Kore'den bir tek.
Kardeşin de burada. Siz göçmüşsünüz komple ya. Bu yani ben <laughs> ufak ufak büyüdü olay.
Ama şey oldu yani
Aileler nasıl anlaşıyor şu an? Mesela bir araya geldiğinizde kız isteme nasıl isteyecek? Kim nasıl isteyecek kızı?
İşte ev arkadaşı da gelecek bizim.
ben dün repliği verdim abi babama.
Verdin mi?
Ezberliyor şimdi. 3 günü kaldı ezberleyecek.
<laughs> Ne diyor abi? Onu çek işte. İçerik dediğin o oğlum. Al sana içerik.
Aynen <laughs> çekeceğim.
Onu çek. Şey mi? Babana şey mi? Allah'ın emri peygamberin kavliyle kız...
Evet. Çok zor dedi hatta ben Korece konuşayım, söyleyeyim. Sen Türkçe'ye çevir dedi de onun Korecesi zaten daha zor.
<laughs> Allah'ın emri peygamberin kavlinin koruyucusu yok.
Aynen öyle.
Bunu bayağı babana dedirteceksin.
Evet. Diyecek. Hadi inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi Allah mutlu etsin inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Bir yastıkta kocayın.
Çok sağ olun.
Allah tamamını erdirsin. Gelsin. Şahane.